Nevşehir Anadolu R T V ve Kent Haber Gazetesi'nin birlikte hazırlamış olduğu ana haber bültenine hepiniz hoş geldiniz. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ve Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi, Nevşehir'e bir dizi ziyaretlerde bulundu.
Bakan Soylu, Nevşehir Emniyet Müdürlüğü, Narkotik Daire Başkanlığı ve İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Şube'nin gerçekleştirdiği operasyon için Nevşehir'e geldi. Soylu, Nevşehir Emniyet Müdürlüğü'nde düzenlediği basın toplantısında kentte bulunmalarının nedeninin Nevşehir'de yaklaşık altı aydır takibi Cumhuriyet Başsavcılığı ile birlikte sürdürülen ve Türkiye'nin birçok vilayetinde gerçekleştirdikleri kökünü kurutma operasyonu olduğunu söyledi. Diğer yandan ise Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi bir dizi programlara katılmak üzere Nevşehir'e geldi. Havayolu ile Nevşehir'e gelen Bakan Kirişçi'yi Kapadokya Havalimanı'nda Nevşehir Valisi İnci Sezer Becel, AK Parti Milletvekilleri Mustafa Açıkgöz ve Yücel Menekşe, Nevşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Savran, AK Parti İl Başkanı Ali Kemikkıran ve protokol üyeleri karşıladı.
Nevşehir'de zehir tacirleri yapılan baskın sonucu karşılarında polisi görünce şaşıp kaldılar.
Nevşehir'de uyuşturucu ve uyarıcı madde yapmak ve kullanmak suretiyle geleceğimizin teminatı olan gençleri zehirlemeye çalışan ve torbacı olarak tamir edilen sokak satıcılarıyla mücadelenin etkinleştirilerek iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılına huzur ve güven ortamında başlaması hedeflendi. Nevşehir Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'nde kökünü kurutma operasyonu başlatıldı. Yaklaşık altı ay süren çalışma kapsamında uyuşturucu madde ticaretine dair elli beş ayrı yakalama yapıldı. Yapılan operasyonlarda altmış altı şüpheli hakkında adli işlem başlatıldı. bin kırk dokuz virgül elli sekiz gram esrar maddesi, dokuz yüz kırk virgül seksen iki gram metamfetamin maddesi, kırk beş virgül yirmi dokuz gram eroin maddesi ele geçirildi. Bu kapsamda bugün saat altı otuzda yapılan operasyona Nevşehir merkez ile dört ilçede bir helikopter, dört yüz bir polis ve özel harekat polisi, altmış dokuz ekip otosu, altı narkotik dedektör köpeği katıldı. Soruşturma kapsamında yakalanan altmış altı şüpheliye ek seksen altı adrese eş zamanlı düzenlenen operasyonda yetmiş beş kişi gözaltına alındı. Yapılan eş zamanlı operasyonda beş yüz virgül doksan bir gram metamfetamin, iki adet hassas terazi ve çok sayıda kullanıma hazır parçalar halinde uyuşturucu madde, sekiz kök Hint keneviri, iki ruhsatsız tabanca, iki ruhsatsız av tüfeği ve bu silahlara ait çok sayıda fişek ele geçirildi.
Nevşehir Mehmet Akif Ersoy Mahallesi Yavuz Sultan Selim Caddesi'nde trafik kazası meydana geldi.
Nevşehir Mehmet Akif Ersoy Mahallesi Yavuz Sultan Selim Caddesi'nde trafik kazası meydana geldi. Edinilen bilgilere göre akşam saatlerinde Mehmet Akif Ersoy Mahallesi Yavuz Sultan Selim Caddesi'nde direksiyon hakimiyetini kaybeden kamyonet sürücüsü çöp konteynerine çarparak yan yattı. Kazada ölen veya yaralanan olmazken araçta maddi hasar meydana geldi. Polis kazayla ilgili soruşturma başlattı.
Nevşehir'de velilerin şu sıralar en çok dert yandığı okul kıyafetlerindeki pahalılık oldu.
Nevşehir'de velilerin şu sıralar en çok dert yandığı konu okul kıyafetindeki pahalılık oldu. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılı uyum süresi nedeniyle bazı yaş gruplarına erken geldi. Veliler yeni döneme öğrencilerin eksik malzemelerini tamamlamak için kolları sıvadı. Ancak kırtasiye başta olmak üzere okul kıyafetleri yüksek fiyat nedeniyle büyük bir sorun haline geldi. Okul kıyafetlerinde yaşanan bu pahalılığa değinen veliler içerisinde bulundukları zor durumdan bahsederek fırsatçılık mı yapılıyor sorusunu gündeme getirdi. Aynı model kıyafetlerin logosuzları ile logoluları arasında adeta uçurum var. Bir logo fiyatları bu kadar mı etkiler diyerek şikayetlerini dile getiren veliler, ekonomik olarak dar boğazdan geçtiğimiz şu günlerde bir şokta kırtasiye ve giyim mağazalarında yaşadık. Kırtasiye fiyatları üçe dörde katlarken okul kıyafetlerinde arttığını görüyoruz. Okul kıyafetleri alamayanlar ne yapsın? Ya tüm okullarda serbest kıyafete geçilsin ya da bu okul kıyafetlerinin fiyatlarında düzenleme yapılsın. Okul kıyafetleri üzerinden de mi rant sağlanıyor? Kim bu fiyatları belirliyorsa elini vicdanına koyup bir kez daha düşünsün. Bütün fırsatçılara yazıklar olsun. Fakir fukara, öksüz yetim ne yapsın ifadelerini kullandılar.
İşte Nevşehir'in bu köy hakkında bilinmeyenleri.
Avanos'a bağlı Mahmat ve Karacauşağı köyleri komşuluk ilişkileriyle birçok köye taş çıkartıyor. Mahmat ve Karacauşağı köyü Nevşehir'in Avanos ilçesine bağlı iki komşu köydür. Mahmat köyünün nüfusu bin iki yüz yirmi dörttür. Bu nüfusun altı yüz onu erkek, altı yüz on dördü ise kadındır. Karacauşağı köyünün nüfusu ise yüz on ikidir. Nüfusun elli sekizi erkek, elli dördü ise kadındır. Mahmat köyünün batısında kalan Karacauşağı köyü birbirine yakın iki komşu köy konumundadır. İki köyün birleşmesiyle oluşan köy Mahmat. Mahmat köyü bin dokuz yüz yirmi sekiz yılından beri aynı adı taşımaktadır. yirmi dört Kasım bin dokuz yüz doksan sekizde Tatar ve İbcir köylerinin birleşmesi sonucu Mahmat adıyla belediye statüsü alarak beldeye dönüşen kasabanın belediye statüsü nüfusunun iki bin kişinin altına düşmesi üzerine iki bin on üç yılında sona erdi. Köy, Nevşehir il merkezine kırk kilometre, Avanos ilçe merkezine yirmi beş kilometre uzaklıktadır. Deniz seviyesinden bin iki yüz yirmi beş metre yükseklikte bulunmaktadır. Ankara, Kayseri Karayolu'nun Kalaba yol ayrımından on kilometre içerisinde kalan Mahmat Köyü, batıda Karacauşağı Köyü, kuzeyde Kalaba Beldesi, güneybatıda Özkonak Beldesi, güneydoğuda Bayramhacı Mahallesi ve kuzeydoğuda Himmetdede Mahallesi ile sınırdır. Karacauşağı Köyü ise Nevşehir merkezine kırk altı kilometre, Avanos ilçe merkezine yirmi dokuz kilometre uzaklıktadır. Köyün iklimi karasal iklim etki alanı içerisindedir. Yazları çok sıcak ve kurak, kışları soğuk olur. Yeşilliklerle bezenmiş köyde halkın geçim kaynağı tarım ve hayvancılıktır.
Avanos'un en yüksek rakımlı köyü Karacauşağı köyünde muhtarlık binası, köy konağı ve taziye evi vardır. Köylüler birbirine destek oluyor. Birbirlerine komşu olan bu iki köy düğün, cenaze, bayram ziyaretleri, asker uğurlama ve kına gecesi gibi birçok gelenek ve görenekleri icra ederken birbirlerine destek olmaktadır. En büyük geçim kaynağı bağcılık. Bu iki köyde en önemli geçim kaynağı tarım ve hayvancılık. Bağcılık köylüler için önemli bir uğraştır. Bağcılıkta yaş ortalaması kırk ve üzerinde seyrediyor. Köyün iklimi İç Anadolu iklimi. Yazları kurak ve sıcak, kışları ise soğuk ve kar yağışlı geçmektedir. Karasal iklim olduğu için yağmur genelde ilkbaharda ve sonbahar mevsiminde yağmaktadır. Köyde tahıl yetiştirme alanı oldukça dar olduğu için köylüler kendi ihtiyaçlarını karşılayacak kadar arpa, buğday, çeşitli sebze ve meyveler yetiştirmektedir.
Şimdi karşınızda İç Anadolu bölgelerinde beklenen hava sıcaklıkları.
Erciyes Carmen Ski and Snowboard Rental hava durumunu sunar.
on Eylül Cumartesi İç Anadolu bölgelerinde beklenen hava sıcaklıkları. Nevşehir en düşük sıcaklık on bir, en yüksek sıcaklık yirmi sekiz. Kayseri en düşük sıcaklık on bir, en yüksek sıcaklık yirmi dokuz. Kırşehir en düşük sıcaklık on dört, en yüksek sıcaklık yirmi dokuz. Niğde en düşük sıcaklık on üç, en yüksek sıcaklık otuz. Aksaray en düşük sıcaklık on üç, en yüksek sıcaklık otuz bir. Yozgat en düşük sıcaklık on bir, en yüksek sıcaklık yirmi yedi. Konya en düşük sıcaklık dokuz, en yüksek sıcaklık yirmi sekiz. Sivas en düşük sıcaklık altı, en yüksek sıcaklık yirmi dört.
Erciyes Carmen Ski and Snowboard Rental hava durumunu sundu.
Nevşehir ve ilçelerinde nöbetçi eczaneler.
dokuz Eylül Nevşehir ve ilçelerinde nöbetçi eczaneler. Merkez Akün Eczanesi Lale Caddesi, Merkez Kadıoğlu Eczanesi on beş Temmuz Mahallesi, Acıgöl Ömür Eczanesi, Avanos Avanos Eczanesi, Derinkuyu Cebeci Eczanesi, Gülşehir Meltem Eczanesi, Hacı Bektaş Güneş Eczanesi, Kozaklı Kaya Eczanesi, Ürgüp Hülya Eczanesi.
Özaltın Sarrafiye'nin katkılarıyla hazırlamış olduğumuz döviz ve altın fiyatları.
Özaltın Sarrafiye'nin katkılarıyla döviz ve altın fiyatlarını sunarız.
dokuz Eylül Cuma döviz ve altın fiyatları. Gram altın alış bin on dokuz lira, gram altın satış bin yirmi bir lira, çeyrek altın alış bin altı yüz elli altı lira, çeyrek altın satış bin altı yüz altmış beş lira, euro alış on sekiz otuz dokuz, euro satış on sekiz kırk üç, dolar alış on sekiz yirmi yedi, dolar satış on sekiz otuz.
Nevşehir Anadolu R T V ve Kent Haber Gazetesi'nin birlikte hazırlamış olduğu ana haber bülteninin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek üzere, hoşçakalın.